Merhaba arkadaşlar, Adem Hoca ile kimya dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz metallerin asitlerle tepkimeleri. Lütfen yorum yapmayı, beğenip paylaşmayı ve en sonunda da abone olmayı unutmayınız. Şimdi metallerin asitlerle tepkimesi arkadaşlar, ilk başta metalleri tanımamız lazım. Metalleri tanıdıktan sonra işlemimiz bizim daha da kolaylaşacak. Ondan dolayı bir metalleri tanıyalım. Metallere baktığımız zaman aktif metaller, amfoter metaller, yarı soy metaller ve soy metaller olarak sınıflandırabiliyoruz. Aktif metaller arkadaşlar genellikle bir A grubu ve iki A grubu elementleridir. Tabi arada geçiş elementleri ve üç A grubu elementlerinden alüminyum da bulunur. Burada bir A'da dikkat etmeniz gereken nokta hidrojen arkadaşlar. Hidrojen hariç. Neden? Çünkü hidrojen metal değil, ametaldir arkadaşlar. Amfoter metallere bakalım. Çinko, kalay, krom, berilyum, kurşun, alüminyum. Bunu aklınızda kalsın diye şu şekilde kodlamak istedim ben. Zeynep sana kırmızı beyaz papuç alacağım. Zeynep'e baktığınız zaman çinko, S N, kalay, krom, berilyum, kurşun, alüminyum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kodlayabilirsiniz. Kalay, krom, C diye yazarsınız arkadaşlar. Berilyum, kurşun ve alüminyum alacağım. Soy metallere bakalım. Bakır, civa, gümüş, e, yarı soy metallerdi bunlar. Soy metaller ise altın ve platin. Arkadaşlar biz bunların tamamını şu şekilde kodlayabiliriz. Cumhur, haksızca, ağlayanın avucuna patlatır. Bakın, cumhur haksızca ağlayanın avucuna patlatır. Şuraya kadar arkadaşlar yarı soy metaldir. Bundan sonrası soy metaldir. Yarı soy metalleri sadece aklınızda kodlamak isterseniz Cuma'ya hoş geldin aga diye kodlayabilirsiniz. Arkadaşlar kodlamalar önemli. Lütfen dikkat edelim. Aktif metallerin asitlerle tepkimesi. Aktif metaller arkadaşlar asitler ile tepkimeye girdiği zaman tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Bakalım kalsiyum. Kalsiyum arkadaşlar iki A grubu artı iki değerli kalır. Aktif bir metaldir. Hidrojen bromür asittir. Asit ile tepkimeye girdiği zaman kalsiyum bakın tuz oluşacaktır. Kalsiyum bromür tuzu oluşacak ve H iki gazı açığa çıkacaktır. Aynı şekilde sodyum hidroklorik asit ile tepkimeye girdiğinde tuz oluşacak ve hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Kalsiyum burada artı iki değerlikli.
Oluşacak hidrojen gazının katsayısı arkadaşlar metalin değerliğinin yarısıdır. Bakın kalsiyum artı iki değerlikliyken katsayısı bir. Burada sodyum artı bir değerlikliyken oluşan H iki gazının arkadaşlar katsayısı bir bölü iki, yani birin yarısı. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Aktiflik arkadaşlar aslında metallerin aktifliği elektron verme eğilimidir. Bir metal ne kadar fazla, ne kadar kolay elektron verebilirse o kadar aktif demektir. Biz periyodik sisteme baktığımızda periyodik sistemde arkadaşlar aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe proton sayısı arttığından dolayı elektron başına düşen çekim kuvveti artacaktır ve son yörüngedeki değerlik elektronlarını koparmak daha zor olacaktır. Bundan dolayı arkadaşlar metallerin aktifliği periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe azalır. Yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe aynı periyotta, aynı grupta arkadaşlar katman sayısı arttığından dolayı, yani çap büyüdüğünden dolayı arkadaşlar dış yörüngedeki elektronu koparmak daha kolay olacaktır. Bundan dolayı da aktiflik artacaktır. Yani periyodik sistemde sağa doğru aktiflik azalırken yukarıdan aşağıya doğru artar. Aktif metalleri bir de arkadaşlar şunu da yazabiliriz. Aktif metaller su ile tepkime girer arkadaşlar. Sadece berilyum hariç. Dikkat etmenizi istiyorum. Berilyum hariç. Ola ki bir aktif metal su ile tepkimeye girdi. Şuraya yazabiliriz. Artı su ile tepkimeye girdiğinde yine hidrojen gazı açığa çıkacaktır ve aynı zamanda metalin bazı oluşacaktır. Burada sodyum metali, sodyum hidroksit baz oluşacaktır arkadaşlar. Artı hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Bu şekilde de arkadaşlar şuna da bir yıldız koyalım. Başka bir maddemiz. Su ile tepkimeye girdiğinde baz ve hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Yarı soy metaller, Cuma'ya hoş geldin aga. Yarı soy metallere baktığımız zaman arkadaşlar burada oksijenli asitler ile tepkime verirler. Oksijenli asitler e, kastımız arkadaşlar burada nitrik asit ve arkadaşlar sülfürik asittir. Başka hiçbir asit ile tepkime vermez arkadaşlar yarı soy metaller. Burada oksijen yoksa asit tepki, yarı soy metal tepkime vermeyecek. Burada çıkan gaz, bakın yarı soy metal oksijenli asit ile tepkimeye girdiğinde tuz, gaz ve su açığa çıkar. Buradaki gaz hidrojen gazı açığa değil, hidrojen gazı değildir. Burada bakın Arkadaşlar N O, N O iki ve S O iki gazları açığa çıkar. N O gazı çıkarsa sizin burada bilmeniz gereken arkadaşlar, bakın N O gazı açığa çıkarsa seyreltik nitrik asitin kullanıldığı anlamına gelir. Eğer N O iki gazı çıkarsa derişik nitrik asit yani H N O üç kullanıldığı anlamına gelir. Ola ki S O iki gazı açığa çıktı. Burada ise derişik sülfürik asit kullanıldığı anlamına gelir. Arkadaşlar sizin burada bilmeniz gereken nokta, eğer seyreltik nitrik asit kullanılırsa N O gazı, derişik nitrik asit kullanılırsa N O iki gazı, derişik sülfürik asit kullanılırsa S O iki gazı açığa çıkacaktır. Bakın H iki gazı açığa çıkmaz. Bilginiz olsun. Bakalım burada bakır arkadaşlar yarı soy metal H N O üç ile tepkimeye girmiş. Bakıyoruz burada arkadaşlar N O gazı açığa çıkmış. Tuz, N O gazı ve su. N O gazı açığa çıktığı zaman azot monoksit gazı açığa çıkmış. O zaman biz diyoruz ki arkadaşlar H N O üç seyreltiktir. Bakalım civa H N O üç ile nitrik asit ile tepkimeye girmiş. Tuz oluşmuş. Azot dioksit gazı açığa çıkmış ve su oluşmuş arkadaşlar. Burada azot dioksit gazı açığa çıktığından dolayı biz deriz ki H N O üç gazı ya H N O üç asidi yani nitrik asit derişiktir arkadaşlar. Bakın burada seyreltik iken burada derişiktir. Çünkü N O gazı açığa çıkmış. Azot monoksit gazı açığa çıkınca seyreltik, azot dioksit gazı açığa çıkınca, çıkınca derişiktir. Burada gümüş, bu da yarı soy metaldir. Sülfürik asit ile tepkimeye girmiş. Kükürt dioksit gazı açığa çıkarmıştır. Kükürt dioksit gazı açığa çıkarmışsa sülfürik asitimiz derişiktir. Buradaki tek bilmeniz gereken nokta seyreltik sülfürik asit ile tepkime vermez. Bakın seyreltik sülfürik asit ile tepkime vermez. Derişik ile tepkime verir arkadaşlar. Burada tek bilmeniz gereken nokta, dikkat etmeniz gereken nokta buradadır çünkü. Sülfürik asit yazar, seyreltik yazarsa, yazarsa tepkime gerçekleşmez. Derişik yazarsa tepkime gerçekleşir ve kükürt dioksit gazı açığa çıkacaktır. Bakır H B R hidrojen bromür asidi ile tepkimeye girmez arkadaşlar. Neden? Asidin yapısında oksijen yok. Bakın. Biz ne dedik? Sadece nitrik asit ve sülfürik asit ile tepkimeye girer.
Soy metallere bakalım. Soy metaller arkadaşlar altın ve platindir. Soy metalleri genelde hiçbir asit ile tepkimeye girmez. Sadece kral suyu ile tepkimeye girer arkadaşlar. Kral suyu da üçte bir oranında nit-, e, hidroklorik asit ile nitrik asitin karışımıdır. Bunu da geçelim. Amfoter metallere bakalım arkadaşlar. Zeynep sana kırmızı beyaz papuç alacağımdan kodlamadan gelsin aklınıza. Ola ki unutursanız. Amfoter metaller arkadaşlar hem asit ile hem de kuvvetli bazlar ile tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Neden arkadaşlar? Çünkü amfoter metaller de aktif metallerdir. Burada amfoter metal asit ya da kuvvetli baz diyorum bakın. Zayıf baz ile tepkimeye girmez. E, asit ya da kuvvetli baz ile tepkimeye girdiğinde tuz ve hidrojen gazı yani H iki gazı açığa çıkaracaktır. Burada alüminyum amfoter metaldir. Hidroflorik asit ile tepkimeye girdiğinde arkadaşlar burada tuz ve H iki gazı açığa çıkacaktır. Burada bakın H iki gazının katsayısı yine arkadaşlar burada metalin değerliğinin yarısıdır. Alüminyum burada da artı üç arkadaşlar. Bakalım. H iki gazının katsayısı üç bölü iki yarısıdır. Buna dikkat etmeniz gereken nokta burası. Artı burada asit ile tepkimeye girdiğinde amfoter metal tek katyonlu tuz oluşurken baz ile kuvvetli baz ile tepkimeye girdiğinde çift katyonlu tuz oluşur. Burada çift tuz olarak da geçer arkadaşlar. Çift katyonlu tuzlar çift tuz olarak da geçer. Burada çinko hidroklorik asit ile tepkimeye girmiş. Tuz ve hidrojen gazı açığa çıkmıştır arkadaşlar. Çinko artı iki değerliklidir. Bakın hidrojen gazı katsayısı birdir. Yarısı kadar. Artı zayıf baz ile tepkimeye girmez dedik biz. Çinkoya bakalım. N H üç buradaki zayıf bazdır. O zaman tepkime gerçekleşmeyecektir. Zayıf baz ile tepkimeye girmez amfoter metaller. Asitler Asitler ile çalışırken dikkat edilmesi gereken kurallar arkadaşlar. Önlük, gözlük, eldiven kullanılmalıdır. Neden derseniz asitlerin tahriş edici özelliği vardır, yakıcı özelliği vardır. Bundan dolayı gözünüze veya cildinize bir temas ettiği zaman yakıcı ve tahriş edici bir etki gösterecektir. Çözelti hazırlanırken asit üzerine su eklenmemelidir. Kesinlikle arkadaşlar suyun üzerine asit eklemeniz lazım. Neden derseniz çünkü asit baz tepkimeleri arkadaşlar egzotermik tepkimelerdir. Tepkime gerçekleşirken dışarıya ısı verir. Isı, ısı vereceğinden dolayı örneğin siz balon joje içerisinde bir çözelti hazırlıyorsunuz. Suyun üzerine asit ilave ettiğiniz zaman arkadaşlar Bir sıkıntı olmaz. Fakat asitin üzerine siz su eklediğiniz zaman oradaki su bir miktar buharlaşacaktır. Asit suyu buharlaştıracaktır ve dışarıya da ısı verecektir. Bundan dolayı balon jöje ısınıp çatlayabilir, hatta kırılabilir asitin kuvvetine ve miktarına bağlı olarak. Onun için dikkat edilmelidir. Asitler metal kaplarda değil, cam ve plastik kaplarda saklanır. Neden arkadaşlar? Çünkü asitler metalleri aşındırır. Aktif bir metalse pasif olan metali açığa çıkaracaktır. Bundan dolayı kap aşınacaktır ve asitin yapısı bozulacaktır. Hidroflorik asit hariç arkadaşlar. Hidroflorik asit camı ve porseleni de etkiler. Bundan dolayı cam ve porselende de saklanmaz hidroflorik asit ve laboratuvarda çalışırken de bunlara da dikkat edilmesi gerekir. Asitler cilt ile temas ettirilmemelidir. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki tepkimeleri tamamlayınız. Bakıyoruz. Bakır arkadaşlar nedir? Yarı soy metaldir. Yarı soy metaller biliyoruz ki arkadaşlar sadece hangi asitlerle tepkime verirdi? Nitrik asit ve sülfürik asit ile tepkime verirdi. Bakın sülfürik asit seyreltik olursa yine tepkime vermez. Bilginiz olsun. Bakıyoruz hidroklorik asit o zaman tepkime gerçekleşmez. Civa, civa da yarı soy metaldi arkadaşlar. Cuma'ya hoş geldin aga. Yarı soy metaller. Cuma'ya hoş geldin aga. Yarı soy metal arkadaşlar şurası. Bakalım yarı soy metal hidrojen bromür, nitrik asit ve sülfürik asit olması lazım. Artı sülfürik asit de kuvvetli olması gerekiyor. Olmadığı için burada tepkime gerçekleşmez. Civa, e, pardon arkadaşlar gümüş, gümüş ile asit arkadaşlar. Burada da nitrik asit ve sülfürik asit yok. Burada da tepkime gerçekleşmez. Bakır, bakır da yarı soy metaldir. Sülfürik asit. Fakat arkadaşlar burada seyreltiktir. Bakın dikkat edin. Önemli bir nokta. Burada derişik olması lazım. Derişik olursa tepkime olur. Ama seyreltik burada. Ondan dolayı tepkime gerçekleşmez. Seyreltik olduğundan dolayı tepkime gerçekleşmiyor. Derişik olsaydı tepkime olurdu. Altın, altın arkadaşlar nedir? Soy metaldir. Soy metaller arkadaşlar hiçbir asit ile tepkime vermez. Sadece kral suyu ile tepkime verildi, verirdi. Platin arkadaşlar, platin de soy metaldir. Bazlarla o da tepkime vermez. Çinko amfoter metaldir. Amfoter metaller burada N H üç arkadaşlar. Bu da zayıf bazdır. Amfoter metaller zayıf baz ile tepkime vermez. Yani buradaki hiçbir tepkime gerçekleşmez. Özellikle gerçekleşmeyeni yazdım ki arkadaşlar aradaki farkı bilin.
Teşekkür ederim.